Merhaba arkadaşlar, İğne Sepetim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mevlüt örtüsündeki küçük dağlarımızı nasıl yaptığımı göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Onun için arkadaşlar daha önce de belirtmiştim. Tülbentime hiçbir işlem uygulamadan ılık bir ütüyle ütülüyorum. Üstüne tabi başka bir tülbent koyup öyle ütülüyorum arkadaşlar. Çünkü çok hassas olduğu için yanma ihtimalini ortadan kaldırmak istiyorum. E, tülbentimi düz olarak ütüledikten sonra arkadaşlar eğri olan kısımlarını kesiyorum. Ben kesmeyi tercih ediyorum. Siz e, üstüne direkt de yapabilirsiniz. E, ayarlayıp kesiyorum. E, son olarak üstündeki zürafalarımı yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar dağlarımı yaptıktan sonra büyük dağlarıma geçiyorum. Minik dağlarımı arkadaşlar üç zürafanın üstüne yapıyorum. Zemindeki zürafalarımdan geçerek buraya üç tane zürafa yaptım. İlk yaptığım zürafaya batıp geri dönüyorum. Buraya zürafalarımı yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Buraya bir zürafa yapıp son zürafamla dağımı bitiriyorum arkadaşlar. Bakın dağımız bu şekilde. Yanındaki zürafaya batıp iniyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağımız oldu. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar iki düğüm atmadan da tek düğümle de dağınızı yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bir de öyle göstereyim sizler için. Tek düğümle olur mu diye. Tek düğümle de olur arkadaşlar. Büyük dağlarınızı bile tek düğümle yapabilirsiniz. Çift düğümle biraz daha tok duruyor. O yüzden e, genelde çift düğümü ben tercih ediyorum. Çift dolamayı pardon.
Tek düğümlü hatta daha güzel oldu diyebilirim dağlarımızın. Yani size kalmış bir şey arkadaşlar. Nasıl tercih ediyorsanız öyle yapın. Evet arkadaşlar, dağlarımız bu şekilde. Tekrar aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey olursa yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.